Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Rampage'in kb r97 x Tracer diye yazılıyor. RGB Red Switch mekanik klavyesini inceleyeceğim. İnceleyeceğim değil. 3 haftadır kullanıyorum. İyi ve kötü yanlarından bahsedeceğim. Nereden başlayayım? Yine bilek desteğinden başlayayım ve altındaki şeylerinden. Bilek desteğindeki süngerini ince yapmışlar. Yani basıldıktan sonra yüzünde bir buruşukluk muruşukluk olmuyor. Altında kauçuk petler koymuşlar ki kaymasın. Ve bayağı da kaymıyor yani mousepad'de falan. Normal şeylerde direkt masanızda da kaymıyor. Denedim. Gösteremeyeceğim şu anda orayı. Klavyenin altında da aynı şekilde şöyle topçuklar var. Eğer ayaklar açık değilse böyle ayaklar açık değilken de kaymıyor. Ve ayaklar açtığımızda ise ayakların altında da kauçuk pet koymuşlar. Bu şekilde ayaklar açıkken de kaymıyor. Sonra klavyemiz ağır bir klavye, yani ben klavyeyim diyor. 1350 gram bir ağırlığı var. 104 tuştan oluşuyor. Yani sayı tuşları da var. Ve baya baya ışıklı bir klavye. Kenarlarından RGB dolanıyor. Şöyle ayarlayabiliyorsunuz. Başka şeyler dur. Nereden de? Heh. Şöyle rengarenk de dolanabiliyor. Mesela ben genellikle bunu kullanıyorum. Tuş olarak da bulursam şöyle bir tuş şeyi olarak kullanıyorum. Tuşlarımız çift baskıdan oluşuyor. Hemen açıp birini göstereyim. Şöyle. İki tane baskı, yani dışı siyah, içinde beyaz kullanmışlar ki şu oh tuşu silinmesi. Yani silinmeyecek bir tuş ama altındaki mesela şu sonradan konulma işe yarayacak şeyse sonradan baskı olduğu için ileri doğru silinme ihtimali var. Tamam, bunu da taktık. Klavyemiz eğrili bir yapıda bulunmakta. Yani tuşları birazcık daha eğrili, şöylemesine ellerinizi daha iyi otursun diye. Mesela klavye bu halde olduğu için tuş V tuşu mesela birazcık daha düzlemesine yapmışlar ki elinize daha rahat otursun. Oyun oynarken ben genellikle şöyle koyduğumda yani oyun oynaması falan çok rahat oluyor. Yani ellerinize direkt oturabilir. Klavyemize şöyle bir kolaylık da var arkadaşlar. Fn tuşuna basıp ESC'ye bastığınızda ESC yanıp sönüyor. İstediğiniz kadar basın. Hiçbir şey olmuyor. Klavyemiz red switch, yani direkt şeye buna çarpıyor. Demir değil, bunlar sert plastikten yapılmış buraları ve arkası diyeyim. Sesi çok güzel. Uzun kullanımda yani bir 6 ay bir sene sonra çınlama sesi olur mu derseniz olur yani ben birinde mi hangi tuşta bulamadım. Çok ufak bir çınlama sesi duyar gibi oluyorum. Sonra Fn'i Windows'u kilitleyebiliyoruz direkt Fn'e basarak geri de açabiliyoruz. Üst tarafta şeyler var. F serisi F tuşlarına şey atamışlar. Tarayıcıyı aç, hesap makinesini aç, işte ekrana dön tarzı, müzik şeyini aç, geri gel gibi şeyler eklemişler. Kullanışlı oluyor yani. F9 ile F12 arasına da işte videoyu durdur, ileri sar, ileri geç, bir sonraki videoya geç tarzı şeyler eklemişler. Ve ayrıyeten şuraya da eklemişler bu tarz tuşların ayrı bir fonksiyon olarak. Klavyemiz gördüğünüz üzere eğri bir şekilde geliyor. Altı düz ama üst tarafı eğri gelmiş ve ışıklarını fark edeceğiniz üzere. Çünkü işte bu tuşlar ekledikten sonra ışıkları buraya eklemek için. Numlock'u kapat, caps lock. Ondan sonra şurada bir tane şeye basıyorduk. Şu.
Yok, bu muydu? Ha, şu ışığı da yanıyor. Onu da anlamış değilim tam olarak. Ses tekerleği var ve çok kullanışlı. Yani sonsuz kere dönebiliyor istediğiniz kadar. Şeylerde falan bayağı işinize yaraması, oyunda olsun, videoda olsun bir anlık hemen kısabiliyorsunuz direkt. Uğraşmıyorsunuz başka bir tuşla. Kötü yanı derseniz, kötü yanı benlik yok. İlk başta ben şöyle düz bir klavye kullanıyordum. Göstereyim hemen. Şöyle <laughs> 15 liraya böyle okullarda olan klavyeler gibi düşünün. Bu bir düz olup küçük olduğu için buna ilk geçtiğimde çok garipsemiştim. İlk kez mekanik klavyem oluyor. Çok değişik gelmişti ama eliniz alışıyor yani, böyle eğrili tuş şeklinde kullanmadıysanız hiçbirini ilk başlarda biraz şey gibi geliyor, değişik gibi geliyor. Sanki aa beğenmedim gibi oluyor ama ilerledikçe elinize alıştığı için çok rahat bir kullanımı var. Enter tuşu, Shift tuşu tarzı şeyleri büyük tutmuşlar ve bayağı kullanışlı olmuş. Arkadaşlar bunun bilgisayarda da uygulaması gibi bir şey var, onu yükleyip istediğin tuşun rengini falan ayarlayabiliyorsunuz. İstediğiniz şeyi atayabiliyorsunuz. Kenar şeridinin rengini, her şeyini bilgisayarda uygulamasından yapabiliyorsunuz. Ben yüklemedim, kullanmadım ama yani videolarda, başka videolarda da izleyip de gelmişseniz görmüşsünüzdür. Oradan da ayarlayabiliyorsunuz. Şeyin sesi, klavyenin sesi çok hoşuma gidiyor. Bayağı güzel bir sesi var. Tam bir yani red switch'im diyor yani videolarda falan duyduğum sese göre bayağı iyi bir sesi var. Kutunun içinden kullanım kılavuzuyla tuş sökme aparatı da çıkıyor. Böyle tuş sökme istediğiniz gibi söküp işte silip ne yapacaksanız yapabilirsiniz. Kullanım kılavuzunda işte içinde bilgiler falan yazıyor. Okudunuz mu derseniz kare kodla gidip internet sitesinden de bakabilirsiniz. Arkadaşlar küçük bilgiler vermeyi unutmuşum bazılarını. Kablosu 1.8 metre uzunluğunda ve örgülü bir şekilde. Şöyle gösterebilir miyim kamerada iyi gözüküyorsa. Bayağı sağlam bir örgüsü var. Kablo çıkışı da şöyle bir çıkışı var kablosunun. Haberiniz olsun. Bayağı sağlam bir örgüsü var. Yumuşak falan da değil yani örgüsü. Bayağı güzel oldu o konuda. Bu klavyeyi aldığımda ben dolar kuru kaçtı diyemem çünkü unuttum. 480 liraya aldım. Yanında şöyle bir tahta hediye etmişlerdi. Hepsi buradan aldım. Bir tane de şöyle çanta gibi bir şey hediye etmişlerdi. Bu çok güzel bir incelik olmuş. Hoşuma gitti yani telefon koymak için falan. Dediğim gibi ben indirimdeydi yani 500 küsürden 480'e inmişti. O zaman 480 almıştım. Hatta şu anda da direkt bakayım. Hemen fiyatını söyleyeyim. Aşağıya en ucuz halinin linkini koyarım. Hani almak isterseniz. En ucuza Blue Switch'i 500 lira, Red Switch'i 518 lira diye gözüküyor.
Sormak istediğiniz bir şey varsa arkadaşlar yorumlardan sorabilirsiniz. Hepsine cevap veririm. Yani bir gün içinde cevap veririm. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.